Selam. Şimdi sizinle beraber en sevdiğim tatlılardan bir tanesi olan donut yapacağız. Donut mı, donut mu, donut mu? Sizce hangisi? Aşağıya yazarsınız artık. Şimdi donut yapacağız. Bakalım nasıl olacak, çok merak ediyorum. Evde ilk defa yapacağım ve adam akıllı böyle Amerika'da yapılan tarzda donut hiçbir yerde yemedim. Sadece işte bir pastane vardı. O pastaneninki de normal böyle eklere benziyordu. O yüzden şimdi evde kendimiz yapmayı deneyeceğiz. Hazır bir karışım varmış. O hazır karışımı deneyeceğim. Çok merak ediyorum nasıl olacağını. Hadi gelin beraber yapalım. Bu arada hazır karışım da Kenton markasının donatı. Böyle marketlerde bulabileceğiniz bir şey. Marketlerden alabilirsiniz. Şimdi buraya bu içinden çıkan şöyle bir karışım var. Bu karışımı döküyorsunuz. Bu da işte donatları yapacağımız şekil. Bir de hazır maya var. Bu mayayı da atacağız içine. Yapalım bakalım nasıl olacak. Çok merak ediyorum. Şimdi bu karışıma bir tane yumurta ekleyecekmişiz. kırk gram tereyağı diyor. kırk gram tereyağı ne kadar oluyor ya? Bu kadar yetiyor mu? Şu an çok göz kararı koydum. Bir de böyle nereden baksanız yarıma yakın, çok az, yarım, yarıma çok az kala böyle bir yedi sekiz yemek kaşığı demiş burada. Su koyuyoruz yetmiş beş mililitre. Şimdi biz bunları <laughs> yoğuracağız ve ben yoğ-, hamur yoğurmayı pek beceremiyor olabilitem yüksek. Yumuşak kıvamda hamur elde edene kadar yoğuruyormuşuz. Ay, hep elim yapıştı. Hamuru yoğurduk. Böyle gördüğünüz gibi. Şimdi bunun üstüne bir tane bez örtmemiz lazım. Bu olur mu? Olmaz. Bu olur mu? Olmaz. Şu olur büyük ihtimal. Evet, böyle örtüyoruz. Bezi böyle örttük. Gördüğünüz gibi bezi örttük. Şimdi bunu kırk beş dakika dinlendirecekmişiz. Yani kırk beş dakika dizi falan izleyeceğiz herhalde. Saat şu an kaç? Saat şu an on dokuz kırk beş. Yani sekiz otuza kadar beklememiz gerekiyor. sekiz otuza kadar o hamur dinlenecek. sekiz otuzda kabardıktan sonra da hepsini şeklini vereceğiz diye umuyorum. <laughs> Çok merak ediyorum nasıl olacak. Ellerim hamur kokuyor bu arada. Onların süsü içinde bir beyaz çikolata bir de normal çikolata aldım. Hatta normal çikolata almadım. Oreo'lu <laughs> çikolata aldım. Onları eriteceğiz. Onlara batıracağız böyle. Sonra yiyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Çok merak ediyorum.
Evet, şu anda saat sekiz buçuk, bıraktığımızdan beri kırk beş dakika geçti. Bakın kabarmış hamur. Kabarmış. Şimdi bu hamuru yoğuracağız. <laughs> Bilin bakalım bende ne skill'i yok. Yoğurma skill'i yok. Yağlı kağıda böyle çıkardığınız yuvarlakları, donutları seriyorsunuz tepsiye. Daha sonra üstünü kapatıp yirmi dakika daha bekletiyorsunuz kızartmadan önce. Şimdi kızartma işlemine geçeceğiz. Kızartma işleminde de tavaya birazcık şu kadar falan bir yağ koyacağız. Yağ bunları atacağız. Asla fırında yapmıyormuşuz. Şimdi bunu yapacak tava bulmamız lazım. Ki ben buldum bile. İşte bunu da yapacağız. Çok değil, böyle azıcık ısınacak. Böyle çok böyle yakacak seviyede olmayacak. Şöyle deneyeceğiz. Bakın etrafını sarıyor, gördünüz mü? Kabarcıklar etrafını sarıyorsa şu an ideal demek. O yüzden buradan bir tane alıyoruz. Hop. Alıyoruz. Hop. Alıyoruz. Hop. Alıyoruz. Hop. Arkaları, yani altları böyle altın sarısı rengi alasaya kadar bunları böyle burada böyle kızartacağız.
Biraz azıcık fazla pişirmiş olabilitem yüksek ama olsun. Bir kalıp çikolata almak ne kadar mantıklı diye soracak olursanız sanırım bir kalıp çikolata almak çok mantıksız. Bir tane çikolatayı eritiyorum. Onu eritince de bir tane de beyaz çikolata eriteceğim. Şöyle göstereyim. Bir de bu beyaz çikolatayı eriteceğim. Yani bir çikolatalı bir de beyaz çikolatalı yapmayı planlıyorum. Şu ana kadar pişirme <laughs> haricinde. Olsun olsun, kötü değil, kötü değil, kötü değil arkadaşlar. Önemli olan pişmesi değil mi? Değil mi? Çikolatamızı da erittik. Bakın şimdi nasıl yapıldığını göstereceğim size. Bir tane alıyoruz. Bandırıyoruz. Hop. Güm. Nasıl ama çok güzel gözükmüyorlar mı? Çok.
<laughs> Enfes, şahane. Aferin sana ya.
Ne eksik olmuş?
Tadı biraz az.
Tadı mı az?
Donut'un tadı az. Şöyle bir şey, çikolatanın üstüne pudra şekeri sepersek daha da güzel olacak herhalde.
Sen o pudra şekerini attıracaksın ha. Taktın kafaya.
Niye?
<laughs> Sen o pudra şekerini attıracaksın onun üstüne.
Bir de öyle denemek lazım. Kaç tane çıktı?
on altı yirmi tane falan var.
<clears throat> Ne yaptın onları? Çok güzel.
Bana aferin. Aferin aldık. Diğerlerini de görmek ister misiniz? Bakın. Buraya yaptım. Beyaz çikolata pek olmadı. Çünkü adam akıllı eritememişim. Gördüğünüz gibi pek olmadı. O yüzden diğerlerinin hepsini çikolatalı yaptım. on altı tane var. Yaklaşık bir yirmi tane falan da çıktı. Az önce anneme bir tane verdim. Bir tane kendim yedim. Bakın iki tane de daha yapmadığım burada var. Ee, o yüzden bir yirmi tane falan çıktı yani. Belki daha da bile, aslında daha da az çıkabilir. Çünkü hepsinin şu kalınlıkta olması gerekiyordu. Ben diğerlerini, bazılarını falan ince yapmışım biraz. Ee, yarım santim falan açmanız gerekiyor hamuru. Yarın yarım saatin kalınlığında falan olması gerekiyor. Çok şükür bugün de <laughs> artık yapmamız gereken şeylerin dışında şeyler yaptık. Evde canım sıkıldıkça farklı şeyler yapıyorum ve kitaplarım hala gelmedi. Neden hala kitaplarım gelmedi acaba? Çok sıkıldım. Gördüğünüz gibi evde de kalınca yapacak bir şey buluyorsunuz elbet. Benim gibi ben de evde kaldıkça artık sıkıldım. Mutfak skilllerim gelişiyor yemin ederim. Tasarım, video, fotoğrafçılık haricinde de farklı şeyler yapıyorum. Kitap okumaya çalışıyorum ama kitaplarım henüz gelmedi. Bütün okuyacağım, okumam gereken kütüphanedeki bütün kitaplarım bitti şu an. İnternetten sadece böyle araştırma falan yaparak artık şeyler okuyorum. Onun haricinde on tane kitap sipariş verdim. on tane kitap da henüz gelmedi. Onları bekliyorum. Dizi izliyorum. La Casa de Papel izlememiştim. Yani şöyle birinci, ikinci, üçüncü sezonlarını vesaire izledim. Dördüncü sezona çıktığından beri hiç açmadım. Neden? Çünkü çok hype'landı. Çünkü çok bahsedildi isminden. Ben böyle olunca pek bir şeyin üstüne gidemiyorum. Bir şey böyle çok konuşulunca yapmak gelmiyor içimden. Gereksiz hype'lanmış gibi hissediyorum.
O yüzden şu an izliyorum. How I Met Your Mother'ın da dokuz sezonunu iki gün önce bitirdim. Onu da beşinci kez <laughs> bitirdim bu arada sıkıntıdan. Onu beşinci kez izledim. Şimdi La Casa de Papel'i izliyorum. Gördüğünüz gibi donut yaptık. Hazır bir şeyden yaptık. Daha sonra da internetten buldum tarifini vesaire. Daha sonra da normal evde kendim yapacağım. Unuyla vesaire. Onu da çekerim diye düşünüyorum. Bu videoda böyleydi arkadaşlar. Böyle güzel çerezlik tatlı videoları seviyorsanız aşağıdaki beğen tuşlarına basmayı unutmayın ve hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Adios. Arrivederci. Bye.